Sarı tehlike. Trump. Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkartabilecek potansiyelde bir adam varsa budur. Dünyada gördüğüm en dengesiz adam. En dengesiz adam. Bir, bir söylediği diğerini tutmuyor. Çok dengesiz bir adam. Fakat bozuk saat bile günde iki defa doğru gösterir. Bakın şimdi. İlk gün geldiğim anda diyor başkanlığa, ilk gün transları ordu ve okullardan çıkaracağım. Orduda şu anda trans askerler var. Cinsiyet değiştirmiş. Transları, eşcinselleri ordudan çıkartacağım. İki, okullarda eğitim veren translar var. Eğitim veren bir trans benim çocuğuma neyi öğretir? Ya boş ver, erkek mi? Ne erkeği ya? Erkek kız mı kalmış? Değiştir cinsiyetini. Toplumda çok daha büyük bir saygınlığın olur. Trans başka bir şey öğretir mi? Cinsiyeti değiştir, psikolojin tamamen yerle bir olsun. Bitsin. Hepsinin diyor işine son vereceğim. Doğru bir cümle mi? Kesinlikle katılıyorum Trump. Allah sana hidayet versin. İki, A B D'nin resmi politikası yalnızca iki cinsiyet üzerine olacak. Erkek ve kadın. Saat bile iki defa doğruyu gösterir. Bak adam iki tane doğru mesele tespit yapmış. Üç tanrıcı bir adam. Resmi politika bu neslinin yıkılmasını ve bitmesini istemediği için öngörüde bulunuyor ve doğru tespit. İnşallah bizimkiler de bir iki sarışın fırtınadan bir iki hikmet alırlar kardeşler. İnşallah. Allah hepinizden razı olsun. Biraz uzun gitmiş olabilir. Hakkınızı helal ediniz.